Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan sağlıklı bir omurgaya sahip olmak
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu anlatıyor.
daha fazlası Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'yla şimdi Fizyoterapist Hürkan Akkuzu önemli uyarılarıyla iyi fikirde. Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan hayat kurtaracak öneri.
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu merak edilenleri sizin için anlatıyor. Şimdi
Lütfen kanalımızı desteklemek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Derin nefes. Verin. Bu kadar. Süper.
Ay, <laughs> bu harika bir şey.
Süper. Derin nefes. Verin. Çok güzel. Bu kadar.
Ah.
Süper. Güzel. Derin nefes. Verelim. Çok güzel. Gayet iyi.
<laughs> Çok iyi. Çok güzel.
Bayağı bir,
Aa, bayağı iyi.
bayağı bir rahatladınız değil mi?
Çok güzel, harika bir şey.
Derin nefes. Verin. Süper. Şimdi bir de sağ tarafı bir germe yapacağım. Derin nefes. Verin.
Aa, bu çok iyi oldu. Süper.
Nasılsınız?
Çok iyi. Harika.
İyi misiniz?
Evet, çok iyi.
Süper.
<laughs> Çok çok iyi. <laughs> Ağrılarım üç seansla bu kadar çabuk bittiğine inanamıyorum. Mükemmel hissediyorum gerçekten.
Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim hocam.
Bu sizin son seansınızda. Hadi biraz sohbet edelim.
Harikasınız.
İnşallah hiçbir zaman ağrınız olmaz. O zaman çok geçmiş olsun.
İnşallah. Çok teşekkür ederim hocam sayenizde.
Çok geçmiş olsun tekrardan.
<laughs> Teşekkür ederim.
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan sağlıklı bir omurgaya sahip olmak
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu anlatıyor.
daha fazlası Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'yla şimdi Fizyoterapist Hürkan Akkuzu önemli uyarılarıyla iyi fikirde. Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan hayat kurtaracak öneri.
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu merak edilenleri sizin için anlatıyor. Şimdi.
Lütfen kanalımızı desteklemek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.